Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın S ikinci bölümüne yine sizinle birlikteyim. Size bu bölümde Minecraft'ta ilk gününü nasıl geçirirsin e, onu anlatacağım. Sing, e, single player'e giriyorsunuz. E, New World'a tıklıyorsunuz. Burada Game Mode Survival olacak. World name'yi istediğiniz şekilde girebilirsiniz. Şu, sonra More World Options'a giriyorsunuz. Burada off'ları on yapıyorsunuz. Ee, World Type Default, bu böyle kalacak. Burada e, şey e, bir tane köyde doğma kodu var. Onu onu gireyim. üç yüz on üç sekiz yüz on beş yedi yüz elli biri girerseniz kö-, köyün yakınlarında doğarsınız. E, ama ben köyde doğmak istemiyorum. E, şimdi dünyamıza girelim. Heh, girdik. Rastgele bir yerde doğarsınız ve burada bir sandık olacak. Onu alalım. Sandıkta rastgele şeyler çıkar. Meşaleleri de alalım. İnekler de varmış. Şimdi ilk gün, e, ben bence siz ilk günde evinizi mağara yapın. Şurayı kazın. Kazalım şöyle. Şurada çalışma masası yapıyoruz. Crafting table. Bunu koyuyorsunuz. Sonra e, kapı yapıyorsunuz. Kapı yapımı için yeterli şey yok. Ağaç varsa ağaç keselim. Kahretsin, ha, ağaç. Ağaç yok diyecektim. En az bir tane ağaç kesin. En az. Ondan sonra gelelim. Şimdi geliyorsunuz. Ee, şöyle yapın. Dur, kırık taşları alalım.
Şu şekilde. Ben böyle yapmanızı tavsiye ederim. Şuraya meşaleler koyalım ki gelmesinler. Sonra şöyle kapı yapın. Ondan sonra şöyle yapın ve evinize girin. Şuraya meşale koyunca gece canavarlar gelemiyor. Şimdi çalışma masamızı alalım. Yani crafting table'ımızı. Şimdi mağarayı biraz genişletelim. Şöyle. Kahretsin, çakıl düştü ya. Arkadaşlar evinizi genişletirken e, kömür bulursanız bunu e, mutlaka almalısınız. Şöyle yapalım. Şuraya meşale koyalım. Böyle yapınca bakın çakılları ne olacak. Meşalenin üzerine düştüğü için bu şekilde. Bu da Minecraft'ın bilinmeyenlerinden biridir. Şöyle yapalım. Şimdi kazalım. Gördüğünüz gibi. Ya çakıl düştüm. Hiç, hiç mi hiç? Çok sinir oluyorum ya. Şimdi kazalım. Arkadaşlar gerçi şeyimiz var. Çubuk stickleri alalım. Cobblestone'u da şöyle koyalım ve taş kazma yapalım. Yani stone pickaxe'i nasıl söylendiğini bilmiyorum. Yine mi çakıl ya? Bu tarafı genişletmeyeyim en iyisi. Babam hapşurdu da arkadaşlar. O ses ne diye merak ederseniz babam hapşurdu.
Şöyle genişletelim. Biraz daha. Arkadaşlar ben biraz koyun çıkartayım. Yatak yapımı için o lazımdır. Ha doğru, bu İngilizce. Spawnmış, çağır. Şu koyun. Üç tane koyalım. Bir, iki, üç. Tamam. Öldürelim şunları. Sizin oralarda koyun varsa bunu yapmanıza gerek yoktur. Yün çıkmadı ya. Lanet olası koyun. Sonra geliyoruz. Şöyle yapıyoruz ve ay. Şöyle yapıyoruz ve yatağımızı alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Şimdi biraz daha genişletelim. Üstleri de genişletseniz fena olmaz. Çünkü en uzun, dünyanın en uzun boylu adamı gibi kafanız duvarlara çarpar. Arkadaşlar ben bu kadar genişletiyorum. Tek kişilik biri için. Bu kadar yeterli bence. Şimdi çıkalım. Acıkmışız. İnekleri öldürelim. Kaçma lan. Bak. Arkadaşlar bu inekleri e, vurduğunuzda çok hızlı bir şekilde kaçar. Başka altı tane yeter bize.
Evet, şöyle ocak yapalım. Crafting table'ımıza gelelim. Hayır, gravel'i cobblestone'la, kırık taş yani. Ocağımızı alalım. Şuraya koyalım ve şunları pişirelim. Kömürümüz yok ama e, odun plank de olur. Pişirelim. Bayağı bir acıkmışız. Şunları yerini değiştirelim. Burada güzel durmadı. Arkadaşlar sizin benim, benim kadar genişletmenize gerek yok. Siz isterseniz daha fazla genişletebilirsiniz. Ama ben bu kadar genişletmenizi tavsiye ederim. Tek, tek oynuyorsanız. Size anca yeter. Hadi acıktık. Pişmiş inek eti ve çiğ domuz, aman pişmiş domuz pirzolası size dört tane e, açlık butonunuzu doldurur. Evet, dört tane pişmiş inek etimiz oldu. Şimdi biraz ağaç keselim. Şeyimiz yok. Crafting table'dan yapalım. Arkadaşlar bence bu video biraz sıkıcı olabilir. Ben de farkındayım. Ama bunu öğretmek zorundayım. Çünkü e, en zor gece ilk gecedir. Ya güneş batıyor ya. Neyse bir tane keser giderim. Arkadaş gece olduğunda sakın dışarı çıkmayın. Hemen uyuyun. Allah kaç. Arkadaşlar şimdi siz geceyi beklemek istemiyorsanız ve hemen uyumak istiyorsanız yatağa gidin gece olduğunda. You can only sleep at night. Yani sadece geceleri uyuyabilirsin demek. Hı, uyuduk. Ve gündüz oldu. Gündüz oldu ve ilk gecemizi geçirmiş olduk. Ee, arkadaşlar siz aslında e, sonra mağaradan taşınıp farklı farklı evler yapabilirsiniz. Fark etmez. Evet arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar. Minecraft'ın S üçüncü bölümünde yine sizinle gö- birlikte görüşmek üzere.